Ortada muz var.
Ha. Ha.
Sana girsin işte. Anan.
Sağ sağ sağ, ben daha hızlı yol yapıyorum abi.
Anneni de mi alayım istiyorsun? Adam geliyor.
Cristiano gel.
Burada sandıklar nerede?
Adam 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 adam. Var bu bende kol.
Senin an oltanın ananın.
Bizi keşfete düşürmüyorsun. Bir programın. Ha.
Lan oğlum pantolon gitti. Ölüyorum lan.
Oha bu adam god olmuş bu. Oo, oo bir buçuk kalp. Aa, çabuk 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 çabuk. Sandıklar önemli. Bir tane base'e git. Ortayı topla ortayı.
Oğlum ben gittim bile adamları. Zor.
Salak bu çocuk.
Marleyliler toptur.
Oo. Ya, ya burada adam var. Burada adam var da biz buna çabuk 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 çabuk.
Ya evet. Arkada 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 geliyor geliyor geliyor.
Geç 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 içeri geç içeri.
Şunu şunu.
Şuraya geç şuraya geç şuraya geç şuraya geç. Şuraya geç. Sen nereden geliyorsun oğlum? Ya ben o kadar yol yaptım senin için ya. Yes. Kolay. Abi video atar. Bu ne lan? İyi bunu koyayım ya. Koyayım. Ben saat mi satıyorum?
Saat mi satıyorum?
Cristiano gel.
Cristiano gel.
Ben ateş topu mu satıyorum?
Cristiano gel.
Topla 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 ortayı topla topla topla.
Annenle alakalı kelimeler söylemek istemiyorum.
Tamam tamam tamam.
Cristiano gel.
Ben sakın ağlama gitme.
Sakın büyücü seçme. Sakın büyücü seçme. Yine mi büyücü? Büyücü bu oyunda çok zayıf.
Ne yapayım? Ne oldu lan? Sen nerede?
Birisi beni arkaladı, ben de onu öldürmekle meşguldüm.
Aga. Bu arkalandık. Tamam diğeri de geldi. Sen bana diğerini sen koş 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 sen.
Aga, bu çocuk çok e, bize saldıran çocuk çok film izlemiş.
Arkadan geldi.
Ay oruç.
Ender Pearl atamadım ya.
E, dursana sana bir şey atacağım.
Ha aynen ha. Görmedim sanki amına koyayım olayına bak. Ey bu bak yapma abim yapma. Sal bana, ben hepsini oyalıyorum çabuk çabuk.
Farkındaysan millet ortanın koymuş.
Tamam tamam sen yok yok. Evet.
Lan lan Lafi. Lan Lafi otuz bir.
Bu Luffy One Piece'ın ana karakteri değil mi?
Evet, yumurtamı mı attım ben az önce?
Ne yapıyorsun İbo?
Götümü s-
Tamam hadi aldın onu al. Hadi İbo. Onu alırsan bir ve bir kalıyorsun birisiyle. Çok güzel lavını kapattın. Onu arkadan çok güzel yakaladı. Bu adamı izliyorum çabuk. Aynen bu engellemiş şu anda. Tamam tamam.
Ay
<laughs> Ne yapıyor? İbneye bak. <laughs>
gel buraya gel.
Aldın İbo. Aldın oğlum. Helal. <laughs> Adam yukarı doğru şey yapmış, F P S baş. Amına s-
Kim ben mi? Annen. Like şelalesi. Abi sen YouTuber mısın? Al al al. Al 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 al. Şapkan yok geziyorsun.
Gel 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 gel.
Fukara fukara.
Ya benim bloğum da yok. Abi ağladığını görmeyeyim bak. Gel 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 gel.
Bence de. Lan Kadir. Lan Kadir ananı s-
Sen bensiz neden gidiyorsun İbo? Sen bensiz neden gidiyorsun abi?
Cristiano gel.
Ben bunu aldım, yes. Ay, koyayım ama ya. İbo mal gibi öldün abi, mal gibi ya.
Ben zaten mal değil miyim? Bir saniye. Tutun kızı gidiyor.
Geliyorum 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 geliyorum.
Lan var ya sırf şu an kızı yakalamak için parkur yapıyorum bak.
Geliyorum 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 geliyorum. Nerede? Bak burada. Nerede?
Lan. Lan. Lan düşmüş. Dalga mı geçiyorsun canım tarla. Oy, Epic Survival taktiği yaptım. Ebesinin hörükesinden atladım ve tekne koydum altıma. Bu sefer bu sayede de fall damage yemedim, anladın mı?
Hayır. Ben şu an o bir tane en en yüksekteyim İbo, en yüksekte.
Götüne sok. Öl ve gururlu bir şekilde beni izle.
İbo. Aa siktir git bak. Oha adamın oku da var oğlum, bu ne? Bu adam hava desteğinin inmesine diyor.
<coughs>
Ben hava desteğinin yerini biliyorum. Lan bu ne? Lan bir tane blok kırdım.